Hello. Evet, bugün günlerden Cağ Kebap Erzurum'dayız. O yüzden size biraz cağ kebabı anlatmak istiyorum. Teşekkür ederiz.
Soğuttunuz hocam. Değişim isterseniz ben ısıtayım biraz.
Olur size zahmet. Evet, cağ kebabı daha önce denemiştim. O yüzden de bugün e, tateri deniyorum. Yani tateri aslında cağ kebabın daha e, pişmemiş hali. Sıra, klasik cağ kebap. Onu yedim. Afiyet oldu. Görüyorsunuz normal pişmiş. Tateri'nin farkı ise böyle az pişmiş. Peki neden e, böyle az pişiyor? Normalde dağda çobanlar bunu böyle pişiriyorlar ve az pişmiş oluyor bu yüzden de. Etin tadını daha yoğun almak için. E, zaten cağ kebabın özelliği de et ağır. Az baharat, karabiber, tuz, pul biber, hafif baharatlarla sadece et yoğunluklu bir döner. Ve zaten en eski dönerlerden olduğu söyleniyor cağ kebabı. Erzurum'un da hayvancılıkta bayağı iyi. O yüzden de etleriyle şov yapıyor Erzurum. Cağ kebabın başlangıç yerinin Oltu ilçesi olduğu söyleniyor. Şimdi deniyoruz. Hazır mısınız? Alıyoruz bu lavaşı böyle. Mücadele. Evet, böyle. Azıcık soğan koyuyoruz. Diğer şeylerden de koyabilirsiniz ama bunun şeyi bu yani. Özelliği bu. Bunu et, et yemek için yiyorsunuz. Öyle içine bir sürü bir şeyler katıp da eti yok etmiyorsunuz. Ee, ben de tatari şu an sizle birlikte deneyeceğim. Hı? Cağ nereden geliyor? Yani cağ kebabı dediğimiz şey de bu. Bu şişe cağ deniyor. Bu nasıl pişiriliyor biliyor musunuz? Bildiğimiz dönerler böyle dikine ama bu döner yatayına pişiriliyor ve oradan piştikçe kesiyoruz. Böyle önümüze geliyor. Sonra da böyle şişe geçiriliyor. Biraz kokulu, tadı çok baskın geliyor. Ama bilmiyorum nedendir. Gayet keyifli. O yüzden Erzurum'a gelince yiyin mutlaka. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.